Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle pandemi döneminin ikinci İstanbul yarım maratonunu paylaşacağım. Pandemi döneminde ikinci kez koşacağız bu yarışı. Şu an çipimi almak için Edirne Kapı'ya geldim. Ulubatlı'dan da ulaşabilirsiniz, metro Ulubatlı durağından. Ben yukarıdan Edirne Kapı durağına gelerek Şehzade, pardon yine Şehzade dedim. Önceki videolarımda da bu camiye Şehzade demiştim. <laughs> Demek ki vazgeçmiyorum hiçbir şekilde. Mihrimah Sultan Camii'nin ve surların arasından şimdi Spor İstanbul'un genel merkezi Topkapı'daki genel merkezine doğru gideceğim. Bu yıl çiplerimizi Hacı Osman'dan değil, Spor İstanbul'un genel merkezinden alacakmışız. Evet, İstanbul'da bayağı rüzgar var. Bugün günlerden Perşembe. Evet, bu duvarlar Mihrimah Sultan Camii'nin külliye tarafları. Bunlar da Fatih, yani eski İstanbul'un surları. Evet, bu surların dibinden iç tarafından gidiyorum. Yani ben hala eski İstanbul'un içindeyim. Bence Spor İstanbul'un tarihi Yarımada'nın surlarının etrafından da bir koşu düzenlemesi lazım. Bu surların önemine binaen ve eski İstanbul'un, yani Konstantinopolis'in önemine binaen öyle bir koşu da düzenlenebilir. Tarihi bir koşu olur. Parkur biraz zorlu olur ama güzel olur diye düşünüyorum. Ben ara sıra koşuyorum. Surların etrafından 20 kilometre. O 21'e tamamlanabilir. Evet, bahsettiğim surlardan, surların kapılarından bir tanesi. Bu surlar gerçekten çok anlamlı. Benim çok hoşuma gidiyor. Yani Konstantinopolis'i yıllarca hiçbir hükümdara vermeyen, herkesin emellerinin engeli olan surlar bu surlar. Bence daha hızlı restore edilip daha farklı aktivitelerle dünyaya duyurulmalı diye düşünüyorum. Evet, şu an Spor İstanbul'un genel merkezine geldim. Surların dibinde Edirne Kapı ile Topkapı Ulubatlı'nın arasında. Ulaşımı da kolay. Evet, bütün İstanbul koşuları buradan organize ediliyor. Şimdi kitimizi almaya gidelim. İçeri girelim bakalım. Evet, ana kapıdan, o az önce çektiğim yerden değilmiş, yan kapıdanmış giriş. Red Bull müzik kamyonumuz burada. Evet, kit dağıtımına gider diyor. Gidiyoruz biz de.
HES kodu sorgulanacak şimdi. Giriyorum. HES kodumu verdim. HES kodumu sorguladılar. Şimdi bu mavi bariyerlerin içinden giriyorum. Çipimi alacağım. Evet, son hanesi benim için çok anlamlı. 73, 51, 73. Çok güzel bir göğüs numarasına sahibim. Çantamı da aldım. Şimdi bu alandan çıkacağım. Çantanın içinden neler çıkacak onları da göstereceğim size. Bu çantanın içinden göğüs numaram çıktı ve şurada da çipim var. Bunu ayakkabıma takacağım. Şöyle bir reklam gibi bir şey var. Senin için çok güzel ödüller hazırladık diyor. Burada yarış gününün şöyle programı var. Şu uygulama üzerinden alacağız. Kayseri Maratonu'nu tanıtan bir broşür çıktı. Şu an aklım bunda resmen. Yani hemen kayıt yaptırmayı düşünüyorum. Bu da Red Bull'un. Burada koşularımızı buraya kaydedersek bize hediyeler falan gönderiyorlarmış ve beklenilen yeşil tişörtümüz geldi. Günaydın. Evet, şu an etkinlik alanına doğru gidiyorum. 21K etkinlik alanına doğru. Evet, Nisan yağmuru yiyoruz şu an. Gökyüzü bizi suya boğacak gibi duruyor. Nasıl bir yarış olacak merak ediyorum. Hava bulutlu ve rüzgarlı. İstanbul'umuz misafirlerini böyle karşıladı. Bakalım, rekor bekleniyordu parkurda ama nasıl bir rekor çıkar yağmurun altında veya yağmur diner mi bilemiyorum. Şu an saat 8.30 gibi 21'lerin yarışı 10K'lar başlamış. 21'lerin yarışı ise saat 10'dan itibaren başlayacak. Evet, 10K'lar yarışmaya başlamış. Yağmur altında koşuyorlar. Bütün 10K yarışanlara başarılar dilerim şimdiden. Evet. Gördüğünüz gibi mesafeli bir koşu. Kesinlikle mesafe kuralları ihlal edilmiyor. Evet, şu an I harfinin ısınma alanındayız. I harfiyle başlayan göğüs numaraları burada ısınıyor.
Evet, şu anda göğüs numarası 4501'den 5000'e kadar olan sporcularımız hem toplanma alanında bulunan sporcularımız start alanına doğru hala geçmeye devam ediyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi herkeste bir heyecan. Pandemi döneminde ikinci kez yarım maraton koşuyoruz İstanbul'da.
Sonrasında belli bir aralıktan sonra U alanında bulunan sporcularımız da yavaş yavaş start alanlarına doğru hareket edecekler.
Maratondan beri ilk yarış. Yağmur durdu. Şimdilik rüzgar da çok kesif değil.
Evet sevgili sporcular, lütfen sosyal mesafe kurallarına Uymayı unutmayalım. Alanda sizlere özel işaretlenen noktalarda durmaya özen gösterelim. Isınma hareketleri kimler üşüyor?
Üşümek mi?
Kimse üşümüyor ya. Vallahi harikasınız ya. Şu anda karşımda inanılmaz enerjik kişiler, sporcular görüyorum. Harikasınız. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Umarım sizler için harika bir gün olur. Harika bir yarış olur. Tüm sporculara başarılar diliyoruz. Harika bir parkur olsun. Tekrar tekrar başarılar.
Evet, yarış hemen öyle başlamıyor. Bayağı bir aşamadan geçiyoruz.
Evet, spor aşkı 7'den 70'e.
Evet, küçük küçük adımlarla starta doğru çok az kaldı, yaklaştım. Evet, şu ileriden başlayacak.
Sevgili koşucularımız 5'e.
Evet, 2 kilometre bitti. Şu an 3'ün içindeyiz. Sarayburnu'na doğru dönmeye başladık. Yağmur biraz çiseliyor. YouTube'da kendinizi izleyebilirsiniz. Okyanus Yıldız. 3 kilometre bitti. 4'ü koşuyoruz. Sarayburnu'na yaklaştık. Evet, altının içindeyiz. Şu an Galata Köprüsü'ne doğru gidiyorum. Evet, Galata Kulesi'ni daha yakından görüyoruz. 11. kilometrenin içindeyiz. Şimdi Haliç Köprüsü'nün altından döneceğiz. Dönüşe geçeceğiz. Rüzgar burada arkamızdan esecek. Evet, şuradan köprüden döneceğiz. Altından. Evet, yarışın sonlarına doğru, yani son yarıda video çekemedim. Hız yapmak istedim. Video hızımı engelliyor. Şu an bitirdim. 1 saat 40 küsur dakikada. Eylül'de koştuğum yarım maraton rekorumu kıramadım yine. Kendi rekorumu. Ama tabii rüzgar büyük etkendi. Antrenmanların eksikliği de olabilir.
Ah, ama güzel bir koşuydu, harikaydı. Hadi biraz dinleneyim, madalyamı alayım. Evet, şu an terli üstümü değiştirdim. Şu an yeni kapının olduğu alan, yani finish noktası çok feci esiyor. Ödül töreni yapıldı. Bu parkurda bayanlarda dünya rekoru kırıldı. Tabii ki Türklerden değil, Etiyopyalılardan veya işte artık siyahiler kırdılar yani rekoru. Onun haricinde güzel bir yarım maratondu. Son 3-4 kilometrede benim çok rüzgar zorladı. Evet, sonunda finişi gördük. PB'yi çıkartamadık ama olsun, sağlık olsun, sağlıkla bitirdik. Çantamın içinden şöyle güzel bir madalya çıktı. Korona bize madalyalarımızı tam finish noktasında taktırtmıyor maalesef. Çantayı sonra verdikleri için böyle başka yerlerde çekiyoruz resimlerimizi. Finish noktasında çekemiyoruz. Valla maskeyle çok zor çekiyorum videoyu. Burada bitirmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayınız lütfen. 21K koşmuş biri olarak şu an zor konuşuyorum. Sürçülisan ettiysem affolunsun. Başka videolarda görüşmek üzere.